Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün City Car Driver oynayacağız abi. Adınızı yazın. Ercan. Kopyalamak Avrupa Birliği. Türkiye var mı lan burada? Yok, Türkiye kesinlikle olmamıştır. Avrupa Birliği fena değildir abi. Oluşturmak diyelim. Biz kariyer yapalım biraz. Kariyer olsun. Eğitim, yılan, yerine hareket etmediği ve aktarma değişmediği öğretiliş. Ha. Yılan. Bu ne egzersiz gerek yok abi. Eğitimden başlayalım değil mi? Çalışma modu normal. B sınıfı. Binek aracı tamam. Başlangıç diyelim. Bakalım başlayalım. Nasıl bir şey başlayacağız bilmiyorum. Oyunu ilk defa oynuyorum. Destek olmak için like atmayı, abone olmayı unutmayın. <laughs> Ücretsiz tabi abone dediğim. Şimdiden iyi seyirler. Sokakta bir bağırıyor var ya. Abo, şu pencereyi kapatayım ben bir. Hemen gelirim. Şimdi neymiş? Hareket başlamadan önce ilk iş emniyet kemerinizi bağlayın. B butonuna basın diyor. Motor süresi 1-2 saniye E'ye basılı tutun diyor. Sinyal açmak için diyor sola dönüş sinyali bu. Bu değil. Oğlum bu işte oğlum. Ha, CTRL oldu o zaman. Yo 6 yo. Ha, CTRL sola bakıyor. Bu CTRL sağa bakar normal olarak. Tamam. Sinyal gitmiyor. Debriyaj bıraktın. Debriyaj basmadım ki bırakayım. Ha, vites atmamız gerekiyor. 1. Yok. R mi atıyor vitesi? Şimdi orayı değiştirmeyelim. Şu tuşun anlamı ne? Oğlum o tuş R'nin yanındaki tuş işte. Başka bir tuş değil o. Evet o. Niye işe yaramıyor? Yaramıyor. Güzel, sıkıntı yok. Şöyle bir baktık mı tamam, sıkıntı yok. Vites neyle atıyoruz? E mi? E sürüyor pardon. R atmıyor. Şuradan vites atan tuşu bulacağız abi şimdi. Allah nasip ederse. Dur. Ha, dur bir saniye. Ne bakın? K lamba, L lamba anlaşıldı. Ne oldu lan? Neyse onun müziği açalım. Sinyal neredesin? Yanlış yerine bastım vallahi sana lan. Ha, noktaymış. Noktalı virgül sol sinyal yapıyor. T butona basıp butonu ile basıp debriyajı bırakın diyor.
2'ye attık. 1 atmak lazım. El freni çek. Çalışmaz. Boşa alacağız. T. T, R mi yapacağız? Sen hemen T up. Değil. Gaz pedalı ve klavyedeki butona basıp up arrow bastım. Up arrow dediğin tuş 4 tane yön tuşu var. Aha da böyle üst tuşu. O da değil. Sıkıntılı büyük bir zamandayız. Y desek değil. Bu debriyajmış. Anlaşıldı. Debriyaj solda gözüküyor zaten. Debriyaj bu olmasam. Debriyaj at 1. Debriyaj 2. Vites öğrendik. Debriyaj R. Yok, debriyaj boşluk. Debriyaj 1. E'ye basılı tut. Çalıştı. Debriyaj bıraktım gitmesi lazım. Gaza basınca vites atıyormuş. Tamam. T'ye bas, B'ye basalım. Debriyajı ağır ağır bırakıp. Senin anan avradın şimdi yeter lan, beni sinir etme. T'ye basıyoruz. Dur. E'ye basıyoruz. Daha sonra gaza basıp, oğlum gaz 1'i alsana. Hah. T E. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Senin lanet olası oyun. Şimdi T'ye bastık. E'ye bastık, çalıştı mı araba? Tamam. Ha, gaz bilmemiz gerekiyormuş upla. Tamam dur şimdi. Vallahi kalktık la. Allah'ıma kaldırdık arabayı. Bağırma arabayı, bağırma. 2 lan 2 2. Ha, yeni öğrendim. Hop. Alıştırma alanı dışına çıktığınız tekrarlayabilir misiniz diyor yeniden. Senin ben süre. Tam buradan gideceğim oraya şimdi ben. Neyse öğrendik ama ya. T'ye basıyoruz. 1 arıyoruz. T'ye basılı tutup E basıyoruz. Boşluğu kapatıyoruz. T'den ağır ağır çekip gaz veriyoruz. Daha sonra T W yapıp devam. T W abi.
İki vitese geçmediniz. Lan Allah belanı versin. Ben beni bitiririm. İşimiz biraz zor herhalde ya. Dur şimdi. B'ye bas. T, E. T1. Boşluğu kapat. T3. Lan dur. İkinci vitese geçmediniz. Gerizekalı, 2'den 3'e geçtim işte. Belki dünyanın en zor oyunu bu olabilir. Tamam. Sinyalimi de yaktım. Tamam. Ben nereye gideyim şimdi abi? Mevzu ne? Geçeyim bu işlemi yapın diyor. TS. Sinyal sağ sol. Şu olması lazım. Allah yanlış sıra yapacak hiçbir şey yok. Vallahi gidiyor ama ölümüne gidiyor herhalde. Dur. Dur. Yolun sağ kenarına durmalıydınız. Durmadınız. Tekrar edebilirsiniz veya çıkabilirsiniz diyor. Garaj. Ben bu oyunda daha bir şey anlayamadım. B, T. Motor durur tavanı. Sezmedik ki daha biz. Oyun sadece alıştırmadan mı ibaret? Kariyer. Hürsür. Başlangıç. Merak ettim ben onu şimdi. Sadece bunları mı yapacağız kariyer normallerini? Yapmayalım böyle şeyler. Bence sıkıntılı. Ama yine biz deneyelim bakalım. Olmazsa siyaret tarafına yapalım. T, E, T, W, T1, T2. Dur şimdi. T, E. Tamam, boşluğu kapat. T, S.
O. T E T E. Dur abi, dur dur dur. Hero'ma git diyor. Dur oğlum. Dur lan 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 lan. Özür dilerim abi. Hah. Öğrendik ya. Biraz iyi iyi. 300 metre sonra dönüyor. Allah, yapmamam gereken bir şeydi sanki bu benim. Lan. TS. Öğrendik birazcık. Pardon abi, özür dilerim abi, dur. Dur. T, T, S, T. He, arabada takılı mı şimdi, öyle mi oldu? Boşa alalım abi bunu biz. Tamam. Çıkacak gibi değil. Bir şey değiştiremiyoruz anasını satayım. Hatta ta OBS'i bozduk. Şöyle çevirsek dibine alır. TS. Yan am. T1. Dur. Şöyle. T.
Vallahi gidiyor ama. Dönüş sinyalini sıçtma lan. Ben oyunu zor oynuyorum anasını satayım. T, E, T, S, T, W, T, B. Geliyorum. Lan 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 lan. Der la oğlum ya, bir şey yok. Sakin ol oğlum. Bismillahirrahmanirrahim. Ben neler yaptım az önce bilmiyorum ama iyi bir şey oldu sanki. Tamam oğlum, Allah. T, W. Olacak gibi sanki ya. Arabaya az bir kırdık ama. Basma. Bok mu vardı basıyor. Dur. Şuradan şöyle dön diyor. Yani fena değil gibi gibi. Biz bunu burada bırakalım. T, S. Dostlar videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Video like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizce böyle araba oyunları gelsin mi gelmesin mi? Bunlardan yorumlara belirtin. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.